Gökhan Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim öncelikle. Şöyle başlayalım sizlerle. İlk önce siz biraz kendinizden bahsedin, GREE'deki görevinizden.
Tabii ki. Ee, adım Gökhan Külahi. on beş yıldır iklimlendirme sektöründe çalışıyorum. Ee, T L C Klima'daki dördüncü yılım ve satış direktörü olarak görev alıyorum.
Klima ve ısı pompası pazarını değerlendirmenizi istesek, öncelikle dünyadaki ve Türkiye'deki gelişmeleri de baz alarak.
Hı hı. Ee, açıkçası küresel ısınmanın da etkileriyle klima pazarı günden güne artış gösteriyor. Keza aynı şekilde yaşadığımız deprem felaketinin etkileri de yine klima pazarına satış adedi olarak olumlu yansıdı. Günümüzde geçen sene itibariyle klima pazarı yaklaşık bir nokta altı milyon adetle kapandı. Bu senenin ise iki nokta bir milyon adetlere ulaşması beklentisi içerisindeyiz. Dolayısıyla hızlı büyüyen bir pazarda biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Isı pompası pazarı da yine aynı şekilde günden güne artan bir pazar. Şu an ısıtma sezonunun açılmasıyla birlikte ısı pompası, e, satışlarımızda hareketlilik göstermeye başladı. Biz de bayilerimiz aracılığıyla sektördeki yerimizi daha da güçlendirmeye ve satış adetlerimizi arttırmaya çalışıyoruz.
Yeni ürünlerin geliştirilmesi markanın yenilikçilik kapasitesini gösteriyor. GREE markası olarak yeni ürünleri geliştirirken hangi adımları izliyorsunuz? Müşteri ihtiyaç ve beklentilerini belirlemede kullanılan yöntemler nelerdir?
E, pazar çok dinamik açıkçası. Müşterilerin talepleri de beklentileri de günden güne değişiklik gösteriyor. Bizim de burada birkaç tane, e, pazar, pazarı analiz etmekle ilgili yöntemimiz var.
Kriteriniz.
Bunlardan birincisi, e, bir pazar araştırması yapıyoruz. Güncel olarak hem bayilerimizle diyalog halindeyiz. Sonuç olarak bizim bayilerimiz sektörde son kullanıcıya ulaşan, e, temsilcilerimiz. Bayilerimizin yorumlarını dikkate alıyoruz ve bayilerimizden cihazlarımızla ilgili, trendle ilgili güncel bilgiler alıyoruz. Bunun dışında, e, dijital analizler yapıyoruz. İnternet üzerinden verileri kontrol ediyoruz. Keza aynı şekilde üyesi olduğumuz İSKİT Derneği'nin verilerini analiz ederek güncel trendi ve kullanıcıların alışkanlıklarını, isteklerini analiz etmeye çalışıyoruz. Tabii ki buradaki süreç sadece bizim analiz etmemizle, e, sonuçlanmıyor. Bu verilerin de düzenli olarak üreticimiz GREE'ye aktarılması gerekiyor. GREE de bu tarafta düzenli olarak bizlerle toplantı yaparak ürün gelişimiyle ilgili bilgiler alıyor.
Bu neticeler sonucunda ürün, yeni ürün geliştiriliyor.
Aynen öyle.
Ee, peki GREE klimalarının enerji verimliliği ve performansını hakkında bilgi almak isteriz. Bu ürünlerin enerji tasarrufu sağlama kapasitesi ve, e, müşterilere bu ürünlerin enerji verimliliği konusunda nasıl bilgilendirme yapıyorsunuz? Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ee, Avrupa Birliği'ne uyum süreci kapsamında artık ülkemize gelen ürünler için belirli standart e, regülasyonlar uygulanıyor. E, bu kapsamda zaten inverter cihazlar kullanmak durumundayız. Biz de hem iç ünite fanında hem dış ünite kompresöründe inverter özelliğe sahip cihazlar kullanıyoruz. Bu da minimum enerji tüketimine ulaşmamızda bize yol gösteriyor. Özellikle bireysel kullanımda satışını gerçekleştirdiğimiz split klimalarda giriş segmentinde A plus plus'la başlayan ürünlerimiz son lansmanını yaptığımız Air üründe A üç plus'a kadar yükseliyor. Bu da baktığımızda yıllık enerji veri, sezonsal enerji verimliliğinde dokuz verimliliği anlamına geliyor. Dolayısıyla enerji tüketimi düşük, verimliliği yüksek cihazlarımızı son kullanıcıya sunuyoruz.
Müşteri memnuniyeti satış sonrası destek ve hizmet kalitesi açısından da büyük önem taşıyor. Ee, bu kullanıcılarınıza aldığınız geri bildirimleri nasıl değerlendiriyorsunuz kendi içerinizde?
T L C Klima otuz beş yıllık sektör deneyimi olan bir firma. Tabii buradaki en önemli noktalardan biri sadece cihazı satmak değil, cihazı sattıktan sonraki sunduğunuz hizmet. E, bu bağlamda beş bölge müdürlüğümüzde satış sonrasından sorumlu mühendis arkadaşlarımız var. Düzenli olarak hem son kullanıcıyla hem satışını gerçekleştirdiğimiz projelerle gerekli ziyaretleri yapıyorlar. Keza aynı şekilde Türkiye genelinde iki yüzden fazla bayimiz, üç yüzden so-, fazla da servis noktamız var. Bu servis noktalarımıza Şerif Ali'de bulunan eğitim atölyemizde düzenli olarak eğitimler veriyoruz ve arkadaşlarımızın bilgilerinin güncel kalmasını sağlıyoruz. Keza aynı şekilde sahadan aldığımız geri bildirimlerde de servis hizmetimizi üst seviyede tutuyoruz. Bunun yansımalarını da aslında internetteki, e, şikayete yönelik sitelerdeki güncel konumuzdan da görebilirsiniz. Şu an sektör yıldızlarında birinci sıradayız bu noktada. Verdiğimiz garanti süreleri de aslında sektörün çok üstünde. Normalde sektörde genelde dört beş yıllarla sınırlı olan bir garanti süreci varken biz split klimalarımızda ve multi-split klimamızda altı yıl garanti veriyoruz. Keza aynı şekilde ısı pompası ve V R F sistemlerimizde de üç yıl garantimiz var.
Ee, şimdi kış ayına da giriyoruz yavaş yavaş. Peki kış ayında klima kullanımı hakkında birazcık bilgi paylaşabilir misiniz?
E, tabii kışın, e, klima kullanımı yaza göre daha düşük. E, genelde insanlar, e, müşterilerimiz Yazın klima kullanımı tercih ediyorlar ama gün geçtikçe kış aylarında da satış adetlerimiz günden güne artıyor. Şu an güncel konjektürde biz aslında müşterilerimizin kışın da klima almasını tercih ediyoruz ve bu bağlamda bir son kullanıcı kampanyası yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki ay içerisinde bir son kullanıcı kampanyamız olacak. Ee, artık tercih de zaten iki ayrı sistem kurmak yerine, yani bir doğalgaz artı ısınmak için bir doğalgaz sistemi, soğumak için bir klima sistemi kurmak yerine ikisini tek bir çatı altında çözebilecekleri bir iklimlendirme klima sistemiyle ısıtma sezonunda geçirmek yönünde. Dolayısıyla biz de bu talebi öngörerek müşterilerimize bu bağlamda bir kolaylık sağlamak için kısa vadede bir kampanya çıkacağız. Ayrıca tabii sadece klima değil, ısı pompası için de burası şu an en aktif dönemdeyiz. Isı pompası cihazlarımızın da işte bayilerimize, e, sevkiyatları yapıldı ve hızlı bir şekilde son tüketiciye ulaştırıyoruz. Buradaki de geri dönüş de, e, çok iyi seviyede. Açıkçası ısı pompası için bu sene, e, sektörün en büyük oyuncusu olmayı planlıyoruz.
Ee, şimdi ileri teknoloji ve yenilik günümüz iklimlendirme sistemlerinin vazgeçilmezleri arasında. Ee, Gree'nin, e, güncel Ar-Ge faaliyetlerine biraz <laughs> değinsek olur mu?
Tabii ki e, GREE bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş bir firma ve, e, aslında teknoloji üretmeyi planlayan ve teknoloji üreten dünyanın en büyük iklimlendirme üreticisi. Sadece iklimlendirme ürünleri üretmiyor. Beyaz eşya, home grubu ürünleri, işte büyük iklimlendirme sistemi, otobüslere kadar üretim yapan bir firmadan bahsediyoruz. Ar-Ge tarafında da on dört bin Ar-Ge laboratuvarı, on altı bin Ar-Ge çalışanı ve elli üç bin buluş patenti olan çok ciddi bir firmadan bahsediyoruz. Dünyanın en büyük iklimlendirme üreticisinden bahsediyoruz. Dolayısıyla her geçen gün yeni ürünler gelişiyor. Biz de en son lansmanını yaptığımız Air ürünü son olarak tüketiciye sunduğumuz ürün, ürünümüz. Bu ürünün özellikleri ne? E, sezonsal verimliliği dokuz mertebesinde, A üç plus ve gerçekten karbon salınımı düşük, elektrik tüketimi yüksek bir üründen bahsediyoruz. Aynı zamanda bir nem kontrol ihtimal, imkanınız var. E, son kullanıcılarımıza sadece odanın sıcaklığını değil, ayrıca nemini de kontrol etme imkanı sağlıyoruz. E, keza aynı şekilde akıllı sistemiyle kullanıcıların, e, kullanım alışkanlıklarını ölçümleyerek cihazın o alışkanlıklara uygun olarak çalışmasını sağlayan bir teknolojiye de sahip. E, GREE günden güne ürünlerini geliştiriyor. Biz de bu ürünlerin Türkiye'deki temsilcisi olarak bu ürünleri pazara sunuyoruz.
Son olarak Gree'nin sürdürülebilirlik konusundaki hassasiyetini biliyoruz. Üretim süreçlerinde ve ürün tasarımında çevresel sürdürülebilirliği nasıl sağlıyorsunuz? Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Aslında şu an dünyamızın genel sıkıntılarından biri küresel ısınma ve karbon salınımı konusu. İklimlendirmede bu konu ciddi anlamda ön planda ve bütün üreticiler karbon salınımını minimuma indirecek, küresel ısınmaya mümkün olduğunca az etkisi olan ürünler üretmeye çalışıyorlar. Ee, Uzun süredir R dört yüz on A gazı dediğimiz bir gazı kullanıyorduk. Yıllar önce çok daha verimli ve, e, karbon salınımı çok daha az olan R otuz iki gazına geçtik. Son birkaç ay içinde de yine GREE aynı şekilde R iki yüz doksan, evet, R iki yüz doksan propan özellikle gazlara geçişini başlıyor.
Propan, evet, sözünüzü kestim.
Ee, geçen ay itibariyle ısı pompalarımızın lansmanını yaptık. İlk üretimleri başladı. Biz de siparişlerimizi açtık. Çok kısa sürede R iki yüz doksanda ısı pompalarına ulaşmış olacağız. Böylece küresel ısınmaya olan katkımızı daha da azaltmış olacağız. Keza başka bir uygulamamız aslında saha uygulaması. Ee, buradaki en büyük tehlike cihazın içindeki kullanılan gazın bir şekilde doğaya salınma ihtimali. Biz de servislerimizle geri, gerekli görüşmeleri yaparak geri toplama cihazlarını zorunlu halde tutuyoruz ve servislerimizin kesinlikle, e, bu gazı doğaya salmasını istemiyoruz. Bunu mümkün olduğunca engellemeye çalışıyoruz yaptığımız denetimlerle. E, başka bir uygulamamızda, e, ticari ömrünü tamamlamış cihazların ve, e, çok fazla kullanmadığımız için yedek parçalarımızın geri dönüşümünü sağlamak. Geri dönüşüm sayesinde de yine, e, cihazların fazladan depolanmasını ve uygunsuz ortamlarında, e, bertaraf edilmesini engelleyerek geri dönüşümünü sağlıyoruz.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mıdır?
Yani çok dinamik bir pazarda çalışıyoruz. Adetler gün geçtikçe artıyor. E, müşteri talepleri değişken. E, bunu algılamak, fark etmek ve buna uygun ürünleri müşteriye sunmak gerçekten gün geçtikçe önem kazanıyor. Biz de T L C Klima olarak GREE ürünlerimizde fiyat performans ürünü sattığımız ve müşterilerimize fiyat performans ürünü ulaştırdığımızı düşünüyoruz. Bu bağlamda hem verimliliği yüksek, e, müşterilerimizin konfor algısına hitap edecek cihazları en uygun ödeme koşulları ve fiyat yapısıyla müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz ve, e, gün geçtikçe pazardaki pazar payımızı da arttırıyoruz. Bu sene itibariyle split tarafta pazar payımızı iki katına çıkarmayı hedefliyoruz. Yine aynı şekilde V R F ve ısı pompasında, e, ciddi anlamda bir artış bekliyoruz. Bizim için güzel bir sene oldu açıkçası. İnşallah önümüzdeki sene için de gerekli planlamaları yaparak bayili ve paydaşlarımızla birlikte, e, güzel başarılara imza atmak istiyoruz.
Özellikle split klimalar üzerine yoğunlaşıyorsunuz.
Hı hı.
Gree'nin de farkı biraz daha orada diye düşünüyorum. Ee, şimdi hedef, e, split klimalar üzerine daha geliştirmek mi, yoksa yani biraz da ısı pompalarına ayrı bir parantez açmak istiyorum, yoksa oradaki hedefi daha fazla mı arttırmak?
Yani pazar payına baktığınızda split klimalar aslında bizim iklimlendirme pazarımızın yüzde altmış altmış beşini oluşturuyor. Dolayısıyla split klimalar göz ardı edemeyeceğimiz bir alan. Ama bizim tek fokusumuz split klimalar değil açıkçası. Ee, ısı pompası pazarı da günden güne artan, talebin arttığı bir pazar. Burada da en büyük oyuncu olmayı planlıyoruz ki şu anda satış adetlerimizi hedeflediğimiz rakamlarda en büyük oyuncu olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ama tabii satış kanalı olarak Toplamda üç tane temel kanalımız var. Biri bayilerimiz üzerinden oluşturduğumuz perakende satış kanalı. İkincisi e, aslında proje satış kanalımız. Biz halihazırda birçok inşaat firmasının, e, günümüzde TOKİ'nin, Emlak Konut'un birçok projelerine imza atıyoruz ve proje satışlarımızda çok ciddi anlamda artış gösteriyor. Keza aynı şekilde büyük otel projeleri, ofis projelerinde de var oluyoruz. Çünkü biz her zaman şunu söylüyoruz, T L C Klima olarak özellikle proje tarafında. Biz cihaz satmıyoruz, sorunsuz çalışan sistemler satıyoruz. Bunun için de bünyemizde bir proje dizayn departmanımız var. Oradaki arkadaşlarımızın e, tek sorumluluğu sıfır mimari bir projeden gerekli hesaplamaları, cihaz seçimlerini yaparak uygulanabilir bir proje haline getirmek. E, bunu da şu yüzden amaçlıyoruz. Son kullanıcı cihazı aldığı zaman aradaki süreçlere bakmıyor. Kumandanın üzerindeki markaya ve markaya karşı bir e, yargıya varıyor. Dolayısıyla biz de bu noktada her adımında sorumluyuz. Bu bakış açısıyla da proje satışlarımızı da günden güne geliştiriyoruz. Son zamanda da çok ciddi büyük projelere imza attık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.